Ülke giriş çıkışlarında eşya ve malların denetimi yapılır. Girilen ülke için illegal olan şeylerin geçirilmesine izin verilmez. Eğer yasal bir ürün geçirilecekse de gümrükte vergiye tabi tutulur. Fakat insanlar vergiden muaf olmak için ya da illegal şeyler sokabilmek için çok ilginç yöntemler denemişlerdir. Bu videoda görebileceğiniz en ilginç gümrükten geçirme olaylarından bahsedeceğiz. 2004 yılında Denver'dan Boston'a uçan bir kişinin çantasından bir fok balığı kafası çıktı. Biyoloji öğretmeni olan bu kişi yetkililere kumsalda bulduğu fok balığının kafasını eğitim için kopardığını söyledi. Yetkililer adamın kafayı götürmesine izin vermedi. 2005 yılında Melbourne havaalanında bir kadın üzerinden gelen garip seslerden dolayı durduruldu. Kadının paltosunun altında özel olarak hazırlanmış ve cepleri olan bir kostüm çıktı. Bu ceplerde ise 51 tane canlı tropikal balık bulunuyordu. Yetkililer balıklara el koydu. 2006 yılında Haiti'den Miami'ye gitmek için havaalanına gelen bir kadının çantasından bir kafatası çıktı. Kafatasında saçlar, dişler ve deri parçaları hala duruyordu. Kafatasının o sene ölmüş olan bir adama ait olduğu ortaya çıktı. Bunun üzerine kadın kafatasını Haiti'den satın aldığını ve büyü yapmak için yanında götürdüğünü söyledi. 2009 yılında Dubai'den Melbourne'a uçan bir adam Melbourne havaalanında yetkililer tarafından durduruldu. Üzeri kontrol edilen adamın bacaklarına bağlanmış iki tane canlı güvercin bulundu. Daha önce kaçak bir şekilde kuş yumurtası, sebze tohumları ve patlıcan da getirmeye çalışan adam Avustralya yasalarından kaçamadı. 2010 yılında Taylandlı bir kadın yavru bir kaplanı İran'a sokmaya çalışırken yakalandı. Kaplan uyutulmuş bir şekilde kadının çantasının içinde bulundu. Kadın yetkilileri kandırabilmek için bu kaplanın yanına bir de oyuncak kaplan koymuştu. Kadın Bangkok'ta X-ray cihazından geçerken yetkililer cihaz sayesinde kaplanın kalp atışlarını fark etti. Bunun üzerine yakalanan kadın çantasında kaplan olduğunu bilmediğini söyledi. 2010 yılında Mexico City havaalanında tişörtünde kabarıklık fark edilen bir adam durduruldu. Üzeri aranan adamın tişörtünün altından 15 santim boyunda 18 tane titi maymunu çıktı. Fakat el konulan maymunlardan ikisi ölmüştü. 2012 yılında Kahire Havaalanı'nda ülkeye 190 kilo inek beyni sokmaya çalışan 3 Sudanlı yakalandı. Sudanlılar beyinleri donduruculu kutularda getirmişlerdi. Bu üç arkadaş garip olarak gözükse de inek beynini ülkeye sokmaya çalışan son kişiler olmadılar. Sudan'da inek beyninin çok ucuz olması ve Mısır halkının da inek beyni yemeyi sevmesi bu olayın sürekli tekrarlanmasına sebep oluyor. 2012 yılında Kolombiya'dan İspanya'ya giden bir kadın garip hareketlerinden dolayı Barcelona havaalanında detaylı aramaya alındı. Arama esnasında kadının göğüslerinde kan lekesi ve yaralar görüldü. Bunun üzerine inceleme yapıldı ve kadının göğüslerinde silikon değil 1,5 kilo kokain olduğu ortaya çıktı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.